Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle ve yanımda Nihat'la birlikte iki kişilik araba sürme parkuru yapacağız. Hoş geldin Nihat.
Hoş buldum.
Öncelikle bu tarz bir video niye seni çağırdığımı az çok anlamışsındır.
Evet, ehliyetim var ve seni go-kart'ta yendim.
<laughs> Kolpa arkadaşlar, inanmayın. <laughs> Ya şimdi biliyorsunuz benim araba sürmem mükemmel olduğu için abi bir de çok kötü bir insan lazım. O yüzden de Nihat lazımdı abi. Bakalım ikimiz nasıl bir şeyler olacak. Hep birlikte araba sürüp parkuru ilerletmeye çalışacağız. Bu arada hemen bir tane çark varmış. Hemen şöyle döndürelim bakalım bize ne gelecek. Bu arada videonun başında go-kart'a falan yendim dedi ama inanmayın abi siz onlara. <laughs> Gel bakalım abi, hızlıca başlayalım. Bu arada eğer daha fazla ekiple birlikte böyle bir şeyler istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Alttaki butonlara basıyorsunuz ama neye basmıyorlar Nihat?
He?
<laughs> Dislike'a basmayın arkadaşlar, yeterli, başka bir şey istemiyorum. <laughs> Ve ahanda başladık. Evet abi. Nihat o sen misin? Evet sensin.
Evet, kel.
Ya şu an Nihat'la abi birbirimize iplerle bağlandık. Ve amacımız aslında aşağı düşmeden gidebildiğimiz kadar ileri gitmek. Neler olacak hiçbir fikrim yok.
Gel gel bende.
Nihat önden götürüyor bakalım beni abi. Şöyle sağa. Nihat, Nihat ters döndüm, Nihat ters döndüm.
Bu ne?
Nihat! Dur sakin. Nihat dur, Nihat dur, Nihat. Ya abi. Ya dur dur dur. Bir dur bir düzeleyim, ters gidiyorum.
Düşme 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 düşme.
<laughs> Ters gidiyorum. Ya Nihat niye duruyorsun? Dur benim e, canlanma hakkı gelmişti bu arada çarktan, iyi oldu. Bak dur bir sakin ol. Bir tuşları öğrenelim bak. Gel abi hızlı.
Ben biliyorum ben biliyorum gel gel öğrendim.
Nihat!
Öğrendim ben gel.
Ya Nihat, Nihat bekle bekle. Bak, E basınca ne oluyor? Seni nasıl çekiyorum ben?
Çekiyor çekiyorum. Çekiyorum ben çekiyorum.
Bakayım. Bakayım nasıl çekiyorum?
Bak yapayım mı?
He?
Bak çekiyorum. Şu an çekiyor galiba.
Yo çekmiyorsun.
Ah ah.
Sıkıntı yok. Bekle, sakin ol, sakin ol bak, sakin ol. Tamam he. <laughs> Allah Allah manyadı ya. Hadi kardeşim aynen bu kadar. Arka arkaya konvoy kar.
Bak burada çekersem ne olacak mesela?
Ya geri döndüm, geri döndüm.
Ha.
Yapma şunu, yapma. Tamam. Sakin sakin lütfen.
Hayır şu, şu an zincir arkanda ama senin bak. Tekrar E'ye basayım.
Ya bir şey, Allah için bir şeyler deneme ya.
Heh, pardon anladım tamam.
Ya beni sürükleme arkanda artık. Geliyorum. Tamam. Sakin sakin. Konvoy. Tamam sakin. Tamam. Bu kadar ya. Arkadaş bu videoda ne kadar stres olacağım hiçbir fikrim yok ama o.
Ah dur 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 dur.
Bak önden git sen, tamam mı? Ben yavaş yavaş geleceğim arkandan. Çok hızlı gitme yeterli sadece. Allah dur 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 dur. He, abi bunlar çarpıcı bir şey olmuyormuş ki. Sen niye korktun bu kadar? Tamam sıkıntı yok, güzel güzel. Oo, o ne?
Kaldım. Dur çek beni çek beni beni çek beni çek. Heh.
Gel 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 gel. <laughs> Aşağı in bakayım tekrardan. Hızlı in, hızlı. Aynen. Bekle ben iniyorum. Tamam. Bekle geri indim. Azıcık yavaş mı insan hani? Kapışmıyoruz şu an. Aynı takımda. Oh ne oldu?
Oh.
<laughs> Kırıldı bu arada bir şeyler. <laughs> Ne oluyor? Tamam sakin. Hop. Tamam. Güzel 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 güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hop tamam. Çok iyisin. Çok iyisin. İyi değilsin ama yani.
Gel gel zıplayacağım.
Tamam. Bas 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 bas. Bas abi, durma durma durma. Hop. Şey demiş ki ya ben uçacağız sandım.
<chuckles> Ben de ben de öyle sandım.
Zaten aşağısı doluymuş. <laughs> Ben de gaza geldim. Tamam güzel abi. Gir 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 gir. Ben bunlarda hep şeyden korkuyorum şu. A V M'lere girerken dönen bir kapı oluyor ya, orada sıkışacağım diye hep korkuyorum. <laughs> Lütfen sorgulama. <laughs> Gel abi. Yetişebiliyorsun değil mi? Sıkıntı yok. Ah! Dur dur.
Evet arkaya düşeceğim.
Dur. Çek beni çek. Çek beni. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Kurtaralım. Tamam tamam. Gel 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 gel.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin ol. Eğer bir sorun olursa e, kod şey olsun abi. Muz. <laughs>
<chuckles>
Muz dersen duruyoruz abi. Ben sağdan gideceğim. Gel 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 gel. Dur.
Muz muz.
Muz. <laughs> Muz muz. Ya. <laughs> Orada galiba şey yapmamız lazımmış. Birimiz sağdan birimiz soldan gidecek. Aynen tamam. Gel gel gel.
Evet.
<laughs> Yoksa muz muz oluyorsun. <laughs> Tamam güzel, sıkıntı yok. Ne oluyor be? Çok garip sesler çıkıyor bu arada. Ben bitirdim. Bitirdim ben. Bitti mi? Sıkıştı sanki bir tık.
Muz. Muz.
Muz! Muz! <laughs> Gel gel yaparsın.
Tamam bekle geliyorum. Ne oluyor ya?
Gel artık. Gel artık ya tamam. Sakin ol. Sağdan git, devam et sağdan. Tamam. O boşluk var, boşluk var, boşluk var. Sakin. Aa ben düştüm. Ben düştüm. Çek beni, çek beni, çek beni. Çek beni, çek beni.
Muz.
Çek. <laughs> Muz, muz, muz. Muz. Aa ben kurtuldum. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
Çek beni, beni çek.
Kurtuldum vallahi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Düşüyorum düşüyorum, çek beni, çek çek.
Gel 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 gel.
Aha sıkıştım.
Ya hayır hayır.
Muz muz çok muz çok muz.
<laughs> Çok muz. Abi gel.
Ben seni çeksem.
<laughs> Hayır. Çekme beni. Ya of şimdi Robux mu vereceğim? Ya yirmi beş Robux'a mı gidecek senin yüzüne ya?
Hayır dur, ben yaptım ben yaptım.
Var mıydı sende de?
Aa.
Nihat!
<chuckles>
Ya. Gitti en başa attı bizi. Gitti bizi en başa attı. Yukarıdaki restart'a tıkladı.
Ben ona tıklayınca oluyor sandım.
<laughs> Ben bir şey demek istemiyorum.
Ya tam kırp buraya da hadi gidelim. <chuckles>
<laughs> Kırp buraya hadi gidelim diyor. Ya utanmaz ya.
Ya muz.
Bir muz diyor. Dur ben araba alacağım kendime. doksan dokuz Robux'muş. Alalım. Lütfen mümkünse daha bir şeye dokunma desen. <laughs>
Ben de araba alacağım. Ama Robux'um yokmuş.
Hadi gel gidiyorsun. Ne? Yani sen ne yapacaksın?
Ben de ben de T N T var bak.
Uy.
Atayım mı? Bak.
Ne işe yarıyor ki? Büyük ihtimal arkamızdan birisi gelirse şey olacak onun.
Bilmiyorum atayım mı?
Bu arada benim araba fena değil mi?
Bassana bassana, şu önümüzdeki T N T atacağım. Yetişemiyorum. Muz muz muz.
<laughs> Ya asıl bana muz. <laughs> Bir şey değil mi? Bu çok daha kötü oldu büyük ihtimalle.
Çünkü ben yavaş kaldım şu an.
Ya gittim menüye gittim. Ben kekoyum, özür dilerim. Ya bu çok zor bir video. Bu arada bende de dinamit var ha. Ama hiç yokmuş yani tamam.
Gel gel şunu atacağım. Dur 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 dur. Dur atıyorum dur.
At bakayım. At.
Dur bekle.
Yolla. Adam yok oldu. <laughs> Ya adam tam gitti attı ya. Hiçbir iş yaramadı ya. Gel ya. Önden gitsen sen Allah için, sen sıkıntısın. Sen problemlisin.
Çık.
Trafik canavarı olduğun için sen önden gitsen daha iyi her türlü.
Evet bunu go-kart'tan fark etmişsindir.
Baksana Allah için. Ya. <laughs> Hadi aynen. Neyde fark etmişsindir dedin az önce?
Go-kart.
Ya bir sus artık ya, yalancı. Arkadaşlar bunu bir go-kart'ta yenmişim de. İşte yalandan.
Yo ben tokatladım.
Ya bir git. Ya oradan niye gidiyorsun? Dur muz.
<chuckles> Bana muz.
<laughs> Bana da muz. Gel.
Hayır.
Ya of. Nihat yalvarırım.
Tamam. Tamam ciddi ol be.
Bak yavaş git birazcık ya.
Tamam ciddiyim tamam. Ciddi ve dikkatliyim git.
Şunlara bir bomba at öyle. <laughs> Eee patla ya, hiçbir şey olmadı. Gel önden git ya. <laughs> Allah Allah.
Bunlar biraz acemi galiba.
<laughs>
Ya.
Aynen ya, bunlar biraz acemi ya. Kardeşim bunlar bir tık acemi ya, anlatabiliyor muyum? <laughs> <laughs> Burada bir şey değil mi?
Hiç beklemiyordum kırmasını.
Ben de hiç beklemiyordum, yalan olmasın. <laughs>
Ben gitmeyeceğim oradan.
Hayır, o kadar geçtik bu arada oradan. Niye hiçbir sefer olmamıştı da şimdi oldu? Ya niye düz yoldan gidemiyorsun daha ya? Yapma be kardeşim.
Benim arabam arazi aracı.
Vallahi. Aynen kardeşim. Benimki fena. Limuzin gibi bir şey benimki. <laughs> Bilmiyorum. Ağzım gülmekten ağrıdı şu an ya. Sakin ol. Bak soldan git bak. Birazcık azıcık beyin kullansan zaten <laughs> soldan gitmen gerektiğini anlayacaksın. Yani gel, bekle dur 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 bekle, gelemedim ben gelemedim, tamam devam. Bak şimdi soldan abisi. Ama sen saçma sapan sağdan gidip kendini daha hızlı olmayan zorun konuşamadım. Koş ya koş bir şey. Ya ters döndüm. Ters döndüm. Ter, seni ters ters geçiyorum şu an. <laughs> Tamam gel yavaş, sakin ol. Sakin ol. Kimseyle yarışmıyorsun. Sadece bitirelim bana yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam çok iyisin. Çok iyisin aynen, fenasın abi. Devam et. Güzel. Seri seri.
Biliyorum.
Seri seri aynen bu kadar ya kardeşim. Hadi yaparsın. Bir de mümkünse ölürsek ölürsek hiçbir yere dokunma da sen. Yani sadece öneri yani bu.
Tamam. Dur dur muz dur.
<laughs> Dur oğlum ne muzu şu an bir şey yok. Allah Allah sen de var ya ne korkak adamsın. <laughs> Ne yapayım? İki saniye öne geçtim, yapacağını şaşırdı vallahi var ya. Hadi kardeşim yapabilirsin, inanıyorum sana. Helal. Bir yere çarpmadan git artık. Önden git ya vallahi, yok sen <laughs> hiç iyi sürmüyorsun abi. Zaten yani bilenler bilir kardeşim Nihat'ın ehliyet sınavından kalmasını falan. <laughs>
Go kart'ta da seni yenmemi.
Ya bir sus artık ya. Allah Allah. Kanadın nerede kardeşim? Kanat yoksa susacaksın bu hayatta.
Yo, videolu kanıtım var, videolu kanıtım.
<laughs> Benim de var. <laughs> Sakin ol bak, burası sıkıntıydı birazcık. Sakin. Arkadaş. Ay yoruldum be bu arada. Gülmekten yoruldum vallahi. Oh yeter be.
Aa bak burada da zıplamalı yol varmış. Karşıdan zıplayacağım bir dahakine.
Ne diyorsun ya? Oh, ne oluyor be? Ne oluyor? Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Sen sağdan ben soldan. Aynen. Aynen bu kadar. Aa, muz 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 çok bas.
Ama ne yapıyorsun <laughs> ama öyle gidilir mi?
Sakın dokunma, sakın dokunma. Dokunma bir yere dokunma. Ben kaldıracağım bizi. Dokunursan ölürsün. <laughs> Tamam geldim. Şu an serverda sekiz on kişi var. Diğer herkes birinci stage'de. Biz on beşteyiz ama Allah'tan iyi var. <laughs> Sakin.
Geç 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 geç.
Sakin. Aynen aynen. Aynen. Muz değil.
Dur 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 dur.
No muz, no muz. Devam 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 devam. Hadi. Bekleme artık adam. Tamam bu kadar ya. Sakin ol, bekle. Sakin ol, sakin. Ortadan geç.
Ah.
Aynen tamam çok iyisin. Rekorumuzu kırdık şu an abi. Bakın buradan sonra ne kadar daha da ilerleyebileceğiz ve dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et. Tamam çok iyi çok iyisin çok iyisin, fenasın.
Kolay buralar, gel gel gel.
<laughs> Fena bir kaza yapacakmış gibi bir vibe aldım ama senden. Hadi bakayım kardeşim, yapabilirsin.
Sen sol ben sağ.
Hadi tamam devam. Hop. Ah dur, muz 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 yumurta.
Ah! Ya.
Yumurta ne alaka? Dur tam dokunma sen. <laughs>
Ya düz yolda gidemiyorsun ya.
Ya bir sus ya. Allah Allah. Diyene bak Allah rızası için. <laughs>
Araban mı bozuk anlamadım. Go kart'ta da bozuldu zaten.
Ya bir sus. Tamam sakin kardeşim. Sakin sakin. Relax. Relaxsız.
Ay.
Oo.
Ay.
Oo.
Ay geçemedim. Geçtim.
Tamam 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 sıkıntı. Dur bekle, sakin sakin sakin.
Ay.
Ortala abi iyice. Aynen. Devam. Bas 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 bas. Bas helal helal. Önden git önden git. Tamam fenayız ha. Harbiden ne? Muz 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 muz. Domates.
Hayır muz yok muz yok.
Yumurta. Tamam. Ben sağdan ben sağdan ben sağdan. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. <laughs> Tamam.
Muz.
Muz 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 muz. Dokunma dokunma. Kaç Robux'um gidecek be ben bu videoda? <laughs> Bu ne abi? Allah Allah. Kardeşim.
Bence bu bitmiyor.
Yani bu videoya like atmazsanız ayıp edersiniz. Bak kaç Robux gitti. Hepsi Nihat üzerine gidiyor bu arada. Nihat'ın maaşından keseceğim abi. Nihat'ın maaşı ayda bir dönerdi normalde. Artık yarısını yiyip vereceğim dönerin. <laughs> Gel abi, bu dönüyor mu sanki? Öyle bir sanki mantığı var gibi ama.
Yok. Hayır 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 gel gel.
Dönmüyor da gibi. Tamam güzel.
Ya hadi hızlı gel bak E basacağım ha.
Sıkıntı. Ya ne diyorum, boş yapma bak. Uçacağız.
Ah, ah. Ay, muz muz muz.
Muz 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 ya. Neyse ben galiba checkpoint aldım, sıkıntı yok. Robux gidecek sadece. Bunu senin <laughs> şu an var ya yüzde yirmi beşlik bir döner payın kaldı. Hepsini ben yiyeceğim, öyle haberin olsun. <laughs> İnşallah checkpoint almışımdır.
Aldım aldım ben gördüm.
Aynen almışız, güzel. O ne oldu be ben? Dur dur muz muz muz. Muz. Oğlum ben duvardayım. Yerin altına girdim. Ne oluyor? Çek beni, çek, bir şey yap. <laughs> Çek. Çek beni. Aa, dur. Stuck diyor.
Ya baştan başlattın. Ya.
Aa, ya restart değil ama o diyordu ki eğer sıkıştıysan yap diyordu ya.
<laughs>
Nihat koş.
Ama bende de öyle diyordu. <chuckles>
<laughs> Nihat koş. Nihat öyle böyle hızlı gitmeyeceğiz. Koş Nihat. Nihat koş.
Tamam durma speedrun.
Hadi bakayım speedrun. Biz buraları hızlıca kesip geliyoruz abi. <laughs> Ne oldu? <laughs> Bir an düştün sandım.
Ya. Lan dur dur muz.
Hayır muz yok, gel. <laughs> Nihat'ı anneniz böyle sürükler ya sizi kolundan tut. Onun gibi götürüyorum Nihat'ı.
Tekerleğim sana sıkıştı. Ben basmıyorum şu an. Bıraktım şu an ben. Ha bırak. <chuckles>
<laughs> Ters döndü. Koş koş, durma durma, ben sana yetişirim her türlü. Ya düz yolda gider misin artık kardeşim?
Muz muz bas.
Ya ne muzu, dur bir sakin ol.
<chuckles> Arabam kaldı.
<laughs>
Hızlı geldik ha. Dur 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 muz dur.
Fenayız lan şu an vallahi. Ya bir sakin ol sen de. Allah Allah.
Düşün, düşün muz. <chuckles>
<laughs> Tamam harbiden muzmuş bu sefer.
Basayım mı yukarıya?
Yok <laughs> sakın.
Bana yukarıya basma deyip kendim bastın ya.
<laughs> Çaktırma.
Bende de öyle yazdı. Sıkıştıysan restart bas dedi. Ben de bastım.
Ya en saçma şeyi ya.
Burası çok terletiyor beni.
Muz. Öldüm.
<chuckles> Ya.
<laughs> Şakasız bu arada bayağı bir Robux harcadım abi ben bu oyunda.
Hepsi, her bastığında kaç gidiyor?
yirmi beş.
O Robux'ları bana atsan tekte geçecek kadar dikkatli giderdim.
<laughs> Hesaplayan birisi varsa bir yorumlara yazsın abi.
Dur.
Kaç Robux gitti.
Muz muz.
Yapma yapma. Checkpoint alacağım.
Dur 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 muz yapacağım şimdi.
Checkpoint alacağım. Abi ben de düştüm.
Muz muz mu?
Ben de düştüm.
<chuckles> Tam dikkatli ol, dikkatli hadi.
<laughs> Ben de düştüm. Yok abi dikkatli olmayacağım ya ben. <laughs> Allah Allah sanki olmuyorum da.
Basıp gidiyorsun, sıkışıyorum sıkışıyorum. Bas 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 bas. Durma bas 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 bas. Muz neredesin muz ya? Sıkıştım muz.
<laughs> Sıkıştım muz.
Aha.
Gel. Gel kardeşim benim, ayıpsın. <laughs> Fren yok değil mi senin arabada? <laughs> Ya ya başka iyi araba sürebilen bir ekip üyesi <laughs> aranıyor galiba ya.
Ben iyi sürüyorum bu arada.
Aynen. Geçe...
Go-kart da görmüşsündür.
<laughs> Ya bir sus artık, ne go kartmış be adam. Dur! Bekle! Muz!
Ay düşüyordum sana bakacağım diye.
<laughs> Oh oh muz muz fena muz fena muz fena muz. Ya Robux'u harca öyle bir harcıyorum ki bu arada yirmi beş yirmi beş çata çuta gidiyor ha.
Ya. Dikkatli olsan olmayacak. Zincir kırmayı açsan daha hızlı gidebilirdik. iki yüz elli Robux daha az Robux harcardın.
<laughs>
<laughs> Ya muz ya muz.
Harbiden mi? Ya nasıl muz? <laughs> Gitmedik bile ya.
<laughs>
Ağlayacağım vallahi.
Zincir kırma alsan çoktan bitmişti.
<laughs> Hani zincir kırmaya ya muz. <laughs> Abi şu iyi harbiden zincir kırmayalsak daha iyiydi ya. <laughs> Ama öyle bir sorun var ki zincir kırmayınca mantığı kalmıyor ki oyunun. Normal arabalı parkur olacak yani. <laughs> Ne anladım ben?
Tamam dur, dikkatli ol. Ne olur dikkatli ol artık.
Ya ben dikkatliyim, sen değilsin.
Bıktım şu ekranı görmekten. Tamam.
Yalvarırım yirmi altıdaydık bak.
Tamam.
Rekorumuz yirmi altıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Muz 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 çekme.
<laughs> Çekiyorum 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 çekiyorum.
Oh, oh. Dur tamam dur.
Ah, tamam. Nasıl kurtuldum? Hiç kurtuldum. <laughs> Ne yapıyorum? Arkamdan geri geri geliyor. Gel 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 gel.
Dur çekme dur, düşeceğim.
Gel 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 gel.
Ehliyet parkuru da böyleydi.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? Geri geri gelme, devam etme. Hayır. <laughs> Ya of.
<laughs> Dur çektim çektim.
O ben de ben de geri geri gidiyorum. Ben de geri geri gidiyorum. Ben de geri geri. <laughs> Nihat üç ay durum yok sana şu an. üç aylık maaşın gitti.
Ya niye böyle oluyor her seferinde?
Of ya. Git önden ya.
Tamam düzgün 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 tamam.
Arada boşluk bırakalım.
Hızlan hızlı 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 hızlı. Gel ama gel.
Tamam sakin abi. Normal düz.
Dur dur muz dur bir.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir ön... Ya önüme kırıyor maganda ya, yemin ediyorum. Aa burada mıydık biz zaten?
Evet buradan aşağı kaydık. Muz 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 muz.
Nihat! Ya Nihat!
Buradan sonrası rekorumuz.
Hashtag Nihat'ın ehliyeti alınsın. Ya bak yine aynısı oldu ya. Çeksene beni.
Ne oldu?
Gitme gitme. İlk önce beni çek. Ben yolun içine giriyorum çünkü.
Dur. Dur. Heh.
Çek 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 çek.
Allah. Ah, ah, hayır muz muz.
<laughs> Kendi kendine atladı yani öylesine. Hiç hiçbir gerekçe yoktu ya buna.
<laughs> Sadece ölüyoruz video boyunca.
<laughs> Harbiden kaç kez öldük acaba? Bir sayanla... Abi neyse.
Muz.
<laughs> Checkpoint aldık ya. yirmi beş Robux artık umurumda bile değil. En son altı bin Robux mu vardı? Kaç bin vardı? beş bin beş yüz oldu şu an. Aa, Allah.
Skip stage alsak daha iyi olur.
<laughs> Harbi kaç Robux'u? Abi o yirmi dokuz Robux. <laughs> Yemin ederim daha fazla ilerlerdik. <laughs>
<laughs> Dur güldürme dur güldürme dur. Hiç W basmayıp sadece onu alsaydık daha iyiydi.
Bitti. Vallahi bitti. Vallahi bitti.
Ah, dur.
Bitti. Oh.
Bitirdim.
Kapa videoyu. Arkadaşlar görüşürüz. Daha fazla bu tarz videolar istemeyin.
<laughs>
Like atmayın. Bir şey istemiyorum sizden.
Muz.
Görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Oh be, yoruldum ya.